Merhaba arkadaşlar. Daha önceden montajını göstermiş olduğum güneş paneliyle çalışan powerbank'ımızı yapmış bulunuyorum. Şu anda şarj ettim. 4 saat. 4 saatte 4 volt nokta 11 volt 4.11 volt üretmiş. Bakın. Voltaj DC voltaj konumunda 4.11 volt. Bakın herhangi bir bağlantı falan vesaire bir şey yok. Direktman USB çıkışından alıyorum. Bakın şuradaki düğmeden kapatıyorum. Güneşte 5.5 volt üretiyor. Şuradan şu anda pili kapatıyorum, bataryayı. Işıkta verdiği akım şu. Normal ışıkta az bir ışık var zaten. Pardon, kablolar değiyormuş birbirlerine. Gene mi değiyor bunlar? Evet. Kaldırdığım zaman bu kablolar birbirine değiyor. Işığa yaklaştırdığım zaman bakın 2.19 volt burada düşük bir ışıkta ürettiği güç. Dışarıda güneşte 5.5 volt voltaj üretiyor. 0.45 amper. Evet. Son hali bu arkadaşlar. Yapmış olduğum güneş panelinin. Tekrar 4 saat doldurmuş olduğum bataryayı tekrar açıyorum buradan.
4.11 volt civarında bir voltaj elde etmişiz. Akım elde etmişiz.